Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Emanet dizisinin setinden yepyeni paylaşımlarından, en güzel, en özel karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım Emanet setinin en muhteşem görüntülerini beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Yeni bölümün yeni paylaşımları, kamera arkası görüntülerini, eğlence dolu anlarının devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.